Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yine beraberiz. Bugünkü dersimizde 5. sınıf 5. ünite ve tüm konularını işleyeceğiz. Zaten 4 konudan oluşuyordu. 2 konusunu daha önceki videomuzda sizinle paylaşmıştım. Bugün ilk iki konumuzu tekrar edeceğiz. Sonraki iki konumuzu da biraz daha üzerine basarak ağırlıklı olarak işleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar geçenki konularımızı bir hatırlayalım ve tekrar edelim. Şunu öncelikle konuya başlamadan önce söylemek isterim değerli arkadaşlar. Sosyal bilgiler hayatın içerisinde olan bir derstir. Yani etrafınıza dikkatli ve mantıklı bir şekilde baktığınızda aslında sosyal bilgilerin yaşantımızın içerisinde olan bir ders olduğunu anlarsınız. Ekonomi ve yaşam konusunu bir tekrar etmek istiyorum değerli arkadaşlar. Ekonomi sizin de bildiğiniz gibi insanların ve toplumların yaşamlarını sürdürebilmeleri için üretim içerisinde bulunma durumlarıdır. Ve yaşam için gerçekten arkadaşlar mecburidir. Sizin ve ailelerinizin de muhakkak geçimlerini temin edebilmek için, topluma üretim yönünden katkı sunabilmesi için bir ekonomik faaliyet içerisinde olduğunu yakından görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ülkemiz sizin de bildiğiniz gibi gerek yeraltı kaynakları bakımından olsun, gerek yerüstü kaynakları bakımından olsun oldukça zengin bir ülkedir. Coğrafi özelliklerinden dolayı ülkemizdeki ekonomik faaliyetler farklılık arz etmektedir. Sizin de bildiğiniz gibi 1946 yılında ülkemiz 7 farklı coğrafi bölgeye ayrılmıştır. Ve bu 7 farklı coğrafi bölgelerin gerek iklim özellikleri, bitki örtüsü ve yeraltı kaynakları birbirinden farklıdır. Bu da ekonomik yaşamın şekillenmesinde doğrudan ve dolaylı olarak etki etmiştir. Bölge bölge gidecek olursak arkadaşlar, öncelikle Marmara bölgesinden başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar Marmara bölgesi sizin de bildiğiniz gibi ülkemizde ekonomik faaliyetin en canlı olduğu ve en gelişmiş olduğu bölgedir. Özellikle sanayinin, ticaretin, turizmin, tarımın, hayvancılığın her alanda geliştiği bir bölgedir. Burada istediğiniz her türlü alanda yaşamsal faaliyet gerçekleştirebilirsiniz. Ama Marmara bölgesinde daha çok hizmet sektöründe yaşam alanı gelişmiştir. Bunun sebebi de arkadaşlar ülkemizin en kalabalık nüfuslarının Marmara bölgesinde olan illerinin olmasıdır. Ve arkadaşlar ikinci olarak Ege bölgesi. Ege bölgesi de arkadaşlar Marmara'dan sonra ülkemizin en gelişmiş ikinci bölgesi olarak da sıralayabiliriz. Çünkü İzmir gibi devasa bir şehrimiz var ve hinterlandı, yani kullanım alanı çok geniş olan büyük bir limanı var. Ve tarım yönünden özellikle zühti diye kodladığımız, hatırlarsanız zeytin, üzüm, haşhaş, tütün ve incir. Ülkemiz bu tarım ürünlerinin üretilmesinde dünyada ilk sırada yer almaktadır. Ve arkadaşlar tarımsal alanın geniş ve çeşitli olması, İzmir gibi hinterlandı geniş uluslararası limanlara sahip olması, Ege bölgesinde tarımsal sanayi, ticaret sektöründe yaşamsal alan bize açmıştır.
Ve arkadaşlar diğer bir bölgemiz Akdeniz'dir. Akdeniz deyince aklımıza geliyor. Sınıfta da sormuştum. Tatile gitmek istediğinizde nereleri tercih edersiniz diye sorduğumda sınıfın %95'i hep Antalya ve civarını söylemişti. Neden? Çünkü arkadaşlar güneşli gün sayısının fazla olması, dünyanın en güzel iklimlerinden biri olan Akdeniz ikliminin burada yaşanmış olması, tarihi ve doğal güzelliklerinin de beraberinde olması Akdeniz'de turizmi çok geliştirmiştir. Bunun yanında seracılık gibi tarımsal faaliyetler de vardır. Yaşam alanı Akdeniz bölgesinde bu şekilde şekillenmiştir. Yani turizm sektöründe ve tarım alanında ağırlıklıdır. Bir diğer bölgemiz İç Anadolu bölgesi. Sevgili arkadaşlar, İç Anadolu bölgesi Ankara, Konya, Kırıkkale ve Kayseri gibi gelişmiş illere sahiptir. Sanayi işletmeleri de kurulmuştur. Tarımsal faaliyette yaygındır ve küçükbaş hayvancılıkta oldukça fazla yapılmaktadır. Ama İç Anadolu bölgesi dediğimiz zaman özellikle tahıl üretimi yaygındır ve yaşam alanı buna göre şekillenmiştir. Örneğin İç Anadolu'da Konya ve civarında un ve yem fabrikaları çok fazladır. Neden? Çünkü tahıl ambarı olarak biz burayı nitelendiririz ve insanlar daha çok tarıma yönelik sanayi dallarını gerçekleştirmiştir ve yaşam alanı bu şekilde planlanmıştır. Bir diğeri ise arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesi. Güneydoğu Anadolu bölgesi sevgili arkadaşlar tarım ve maden yönünden zengindir. Ülkemizde sadece petrolün çıktığı yer Batman, Siirt, Diyarbakır ve çevresidir. Gravitesi yüksek, daha önce de belirttiğim gibi tenörü fazla olan petrol sadece buralarda çıkmaktadır. Bu da bölgeye ayrı bir önem kazandırır ve bu alanda ekonomik yaşam faaliyeti geliştirilebilir. Ve arkadaşlar GAP'ın da tamamlanmasıyla birlikte verimli tarım arazilerinin de bol olmasıyla tarımsal faaliyet de buralarda yaygın olarak yapılmaktadır. Ülkemizde bir diğer bölge ise Doğu Anadolu bölgesi. Doğu Anadolu bölgesi arkadaşlar yükseltisinin fazla olmasından ve dağlık alanların, engebeli alanların fazla olmasından dolayı tarım çok fazla yaygın değildir, gelişmemiştir. Bunun yerine büyükbaş hayvancılık çok fazla gelişmiştir. Özellikle Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı gibi bölgelerimizde büyükbaş mera hayvancılığı yaygın olarak yapılmaktadır. Ve arkadaşlar şunu da özellikle söylemek istiyorum. Ülkemizin yeraltı kaynaklarının en zengin olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesidir. Fakat ulaşımın <clears throat> çok fazla <clears throat> müsait olmamasından dolayı sanayi tesisleri buraya çok fazla kurulamamıştır. O yüzden sanayi tesisleri genelde ham maddesini Doğu Anadolu'dan alır ama işletmelerinin daha çok ulaşım imkanlarının fazla olmasından dolayı Marmara bölgesine kurmuş olurlar. Ve yaşam alanı da daha çok madencilik ve hayvancılık üzerine şekillenmiştir. Son olarak değerli arkadaşlar Karadeniz bölgesi. Karadeniz ülkemizde ormanların en yaygın olduğu bölgedir. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve Karadeniz'in sahil şerididir. Ülkemizde Karadeniz dediğimiz zaman önemli tarım ürünleri vardır. Fındık ve çay tarımı yapılmaktadır sevgili arkadaşlar. Bunun yanında da balıkçılık ve ormancılık alanında yaşam alanı şekillenmiştir. Ekonomi ve yaşam konusu bu şekildedir arkadaşlar. Üretim serüvenine geçiyoruz. Üretim ekonomiyle alakalı olan bir şeydir. Şimdi insanlar yaşamlarını devam ettirebilmek için üretim faaliyeti içerisinde bulunması gerekir. Üretim insanların ihtiyacına göre mal üretmektir. Mal ise insanların ihtiyaç olduğu araç ve gereçtir. Üretim serüveninde 3 sac ayağı vardı. Bunu daha önce bahsetmiştim. Üretim yani insanların ihtiyacını karşılamak için yapılan ekonomik faaliyetin ilk adımıdır. İkincisi dağıtım. Ekonomik faaliyetin en önemli ayağından biri budur. Yani nakliyedir. Ürettiğiniz ürünleri eğer ulaştıramazsanız hiçbir işe yaramaz. Son olarak da arkadaşlar tüketimdir. Yani üretilen ürünlerin, ekonomik değeri yüksek ürünlerin halkın tüketimine sunulmasıdır. Üretim serüveni arkadaşlar bu üç sac ayağı üzerinde gerçekleşir. Üretim, dağıtım ve tüketim. Hangi ekonomik alanda yatırım yaparsanız yapın, faaliyet gösterirseniz gösterin, hepsinde istisnasız üretim, dağıtım ve tüketim vardır. Bunu bir örnekle açıklandıralım arkadaşlar. Örneğin buğday ele alalım. Çiftçilerimiz buğdayı ekerler. Bu üretimin ilk adımıdır. Ve burada arkadaşlar tarımsal faaliyet olarak ilaçlama, gübreleme ve arkadaşlar hasat edilme vardır. Bu da ayrı bir ekonomik kol oluşturur. Ve dağıtım. Özellikle kamyonlarla biçilen buğdayların fabrikalara ulaştırılma durumudur. Ve arkadaşlar son olarak da fabrikada işlenen unların veya unlu mamullerin insanların tüketimine, pazarlara sunulmasıdır. Bunların hepsi ayrı ayrı üretimde kol oluşturmaktadır ve yaşam biçimi olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve arkadaşlar üretim serüveninden sonra diğer bir konumuz ekonomi için yeni fikirler. Bunun üzerinde biraz fazla duracağım arkadaşlar. Çünkü asıl bu haftanın işlenmesi gereken konu bu ve devamıdır. O yüzden burayı dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Ekonomi için yeni fikirler. Sevgili arkadaşlar, gelişmiş toplumların en büyük özelliği şudur. İnsanlar teşebbüslük ruhuna sahiptir. Teşebbüslük ruhu nedir peki? Girişimci olmaktır. Yani var olanın ötesinde zincirleri, kalıpları, yargıları kırıp kimsenin bilmediği veya toplumun kimsenin göremediği yeni alanları keşfedebilme durumudur. Gelişmiş toplumların ve nitelikli insanların en büyük özelliği budur. Girişimci olmasıdır. Ve ben inanıyorum siz de büyüdüğünüzde <laughs> ve ekonomik faaliyete atıldığınızda Yeni fikirlerle, yeni projelerle ekonomi içerisinde farklı atılımlar yapacaksınız. İlk önce girişimcinin ne olduğunu bilelim. Girişimci arkadaşlar ya da diğer ismiyle teşebbüs. Teşebbüs girişimcinin Arapça karşılığıdır. Ticaret, sanayi, tarım, hayvancılık gibi her alanda sermaye, kaynak ve zaman imkanlarını bir araya getirerek yeni projeler geliştiren kişidir. Bunu bilelim. Ve arkadaşlar ekonomi alanında yeni fikirler üretmek ülkemizin hızlı bir şekilde kalkınmasına ve toplum olarak refah düzeyine daha hızlı yükselebilmemize neden olur ve katkı sağlar. Şimdi arkadaşlar ekonomi için bizler neler yapabiliriz? Nasıl katkı sağlarız? Birincisi arkadaşlar yeni fikirler geliştirebiliriz. Bu her alanda olabilir. Ticaret alanında, sanayi alanında, tarım alanında, hayvancılık alanında, aklınıza gelebilecek her alanda ekonomiye yeni projelerle, yeni fikirlerle katkı sağlayabiliriz. Ben arkadaşlar şöyle bir örnek size vermek istiyorum. Bir çiftçi ailenin çocuğu olarak hayvancılıkla uğraşıyoruz. Şimdi bu hayvancılık bizim kırsal kesimlerde daha çok ilkel yöntemlerle yapılıyor. İnsanlar o günlük ihtiyacını karşılayabilmek için süt ve süt ürünleri veya et ve et ürünlerini ilkel <clears throat> yöntemlerle yapıyor. Ama biz buna hep birlikte yeni bir fikir geliştirelim. Mesela ne yapabiliriz? Değerli arkadaşlar ilk önce hayvanlarımızın nesillerini ıslah edebiliriz. Yani coğrafi şartlara daha iyi adapte sağlamış ve daha fazla süt ve et üretimi veren bir başka hayvanlarla nesillerini ıslah edip kalite düzeyi yüksek hayvanlar elde edebiliriz. Ve bunu arkadaşlar uygun ahır koşullarında ve daha verimli yem bitkileriyle, samanlarla, yoncayla besleyerek sistemli ve modern bir şekilde zamandan da tasarruf ederek daha kalite düzeyi yüksek et, süt ürünleri ve miktarı daha fazla olan ürünler elde edebiliriz. Ekonomiye yeni fikirler ve katkı sağlamak için arkadaşlar öncelikle yeni fikir ve projeler geliştireceğiz dedik. İkinci olarak arkadaşlar yapılan uygulamalarla etrafımıza örnek olacağız ve bu uygulamaları duyuracağız. Ve son olarak da arkadaşlar kamuoyu oluşturacağız. Kamuoyu demek halkı bilinçlendirmek demektir. Halkı bilinçlendirmek ve taraftar toplamaktır. Zamanımızın en önemli unsuru budur arkadaşlar. Kamuoyu oluşturmak. Çünkü medya çok gelişti. Artık sosyal medya var. Yani bireysel medya var. Bireysel medya aracılığıyla kamuoyu oluşturabiliriz. Yeni fikirler geliştirip halkı bilinçlendirip bu geliştirdiğimiz fikirlere inandırabiliriz. Bunlar çok önemlidir değerli arkadaşlar. Ve son konumuza geçiyorum arkadaşlar. Bu ünitenin, 5. ünitenin son konusu.
Haklarımı kullanıyorum. Sevgili arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti anayasada şu şekilde tarif edilir. Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Ve tüm demokrat ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de yasalarla idare edilir. Ülkemizde de 4 büyük yasa vardır. Bunu daha önceki konumuzda, özellikle birinci ünitenin konularında işlemiştik. 21 Anayasası, 24 Anayasası, 61 Anayasası ve 80 Anayasası. Şimdi arkadaşlar, anayasa ülkeleri idare etmemize sağlayan kanunlar bütünüdür. Ve anayasalar bize bir takım hak ve sorumluluklar verir. Hak nedir? Hak bir durumu veya bir işi yapabilme yetkisine sahip olmaktır. Bizim haklarımız vardır. Özellikle anayasada belirtilen vazgeçilemez, devredilemez ve el konulamaz haklar vardır. Yaşama hakkı gibi, düşünce hürriyeti gibi, ifade hürriyeti gibi, vergi verme gibi, vatan görevini yapma gibi, seçme seçilme gibi. Bunlar gibi bazı haklarımız vardır. Bunu çoğaltabiliriz. Özellikle arkadaşlar bizim tüketim hakkımız vardır. Tüketim hakkımız. Hepimiz birer potansiyel tüketiciyiz. Hayatta tüketmeyen insan var mıdır? Yoktur. Daha doğrusu tüketmeyen canlı yoktur. Tüketmek yaşamın bir gereğidir. Ama önemli olan tüketmek değildir. Önemli olan nedir? Bilinçli bir şekilde tüketmektir. Gelişmiş ülkelerin en büyük göstergelerinden bir tanesi bilinçli tüketebilmektir. Şimdi arkadaşlar, bilinçli tüketebilmek için neler yapmamız gerekiyor? Veya bilinçli bir tüketici olduğumuzu hangi göstergelerle anlayabiliriz? Bunu size ben maddeler halinde çıkarttım. Bunu siz kendiniz de çoğaltabilirsiniz. Öncelikle çocuklar, bilinçli bir tüketiciysek eğer alışveriş listesi yapmamız lazım. Yani ihtiyaçları belirlemek. İhtiyaç dışı olan her şey israftır. Ve arkadaşlar fiyat araştırması yapmak. Sizin de bildiğiniz gibi ülkemiz serbest piyasa ekonomisine sahiptir. Yani isteyen her üretici ve dağıtıcı mallarını pazarda istediği fiyata satabilir. Bu onların en doğal hakkıdır. Ama bize düşen hak ve sorumluluk ise şudur. Bilinçli bir tüketici olarak en uygun fiyatı araştırıp oradan alışveriş yapmaktır. Ve değerli arkadaşlar, bilinçli bir tüketici israftan kaçınır. İsraf kaynakları yok etmenin en büyük arkadaşlar yoludur. Ve bilinçli bir tüketici değerli arkadaşlar, alışveriş yaparken son kullanım tarihine dikkat eder.
Ve son kullanım tarihi geçmiş hiçbir ürünü almaz. Özellikle arkadaşlar ürünü kontrol ederek alır. Yani sağlam mı değil mi? Ürünü kontrol etmeden alırsak bilinçsiz bir tüketici oluruz. Ve değerli arkadaşlar ürünün kalite standardını kontrol eder. Bunda da en önemli unsur şudur. Aldığımız üründe TSE damgası var mı? Peki TSE nedir? Türk Standartları Endüstrisi. Eğer aldığımız üründe bu varsa o ürünün bir kalite standardı var demektir. Ve arkadaşlar en önemlisi de şudur. Bilinçli bir tüketici almış olduğu ürünleri fiş veya faturasını muhakkak alır. Fiş veya fatura almak demek şudur. 1. Aldığımız ürünü belgeleriz. 2. Aldığımız ürünün vergisini ne yapmış oluruz değerli arkadaşlar? Ödemiş oluruz. Ve son olarak arkadaşlar şundan da bahsetmek istiyorum. Tüketici olarak haklarımız nelerdir? Tüketici olarak haklarımız ve haklarımızın korunması şudur. Eğer aldığımız üründe herhangi bir olumsuz durum var ise Alo 175'i arayarak şikayet edebiliriz. Çünkü devletimiz bize tüketici hakları koruma kanunu çıkartmıştır. Yani biz tüketici olarak her zaman haklıyız. Eğer aldığımız bir ürünün bozuk olduğunu fark edersek veya kullanım dışı olduğunu fark edersek veya eksik olduğunu fark edersek bunu yetkili mercilere bildirmek zorundayız. Eğer tüketici aldığı ürünü götürdüğü halde üretici veya dağıtıcı bunu almak istemiyorsa veya bunu reddediyorsa değerli arkadaşlar, Ticaret Bakanlığı'nın ilgili sitelerinden durumu şikayet edebiliriz. Veya valilikler ve kaymakamlıklar aracılığıyla tüketici mahkemelerine şikayet edebiliriz. Hakkınızı arkadaşlar her zaman arayın. Çünkü hakkını aramayan tüketici bilinçli bir tüketici değildir. Tüketici haklarımızı aramaz isek satıcıyı ödüllendirmiş oluruz. Konularımız burada bitmiştir arkadaşlar. Son olarak da konuyla alakalı iki sorumuz var. Onu da hep birlikte çözelim. Alo tüketici hattı hangisiydi arkadaşlar? 175, 155, 153, 171. Biraz önce belirttiğim gibi Alo 175. Etiketin üzerinde belirtilen özellikleri taşımayan ürünlere ayıplı ürün denir veya ayıplı mal denir. Bu durumda hangisi yapılamaz? A. Tüketici olarak ürünü iade etmek, tüketici mahkemelerine başvurmak, ürünün yenisiyle değiştirilmesini istemek, ürünü çöpe atmak.
Hangisi yapılamaz? Bu yapılamaz. Yani ürünü çöpe atmanıza gerek yok. Hakkınızı arayıp ürünü ya iade edebilirsiniz ya da yenisiyle değiştirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.